Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatımızın geri kalan kısmını güzel ve huzurlu yaşamamız için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alalım ve bu kağıdı yanımızdan ayırmayalım. 20-25 günlük bu süreçte bütün her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşinizin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin de. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak ya da özel bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.